Yalnız üstadımla Hz. Mevlana'nın, yani bir önceki müceddidin birkaç farkı var. Bir önceki müceddit Feraseti Vusta, mektubat. Aslında kübra asıl olandır. Vusta orta dereceli nedir? O vustada hem tasavvuf var hem müceddidiyet manası var. O devreler öyleydi. Birkaç farkı var. Birisi Hz. Mevlana Zülcenaheyn'dir. Yani hem Kadiri hem Nakşi tarikat sahibi iken Nakşilik tarikatı onda daha galiptir Mevlana'da. Üstadın bilakis Kadiri meşrebi Geylani Hazretleri'nin ve Şazeli mesleği daha ziyade ona hükmediyor. Bu Risale-i Nur'un, yani Üstadın şahsiyeti manevisi olan Risale-i Nur'un vasfına bakmıyor, menşeine bakmıyor. Ya Üstadın şahsiyetine bakıyor, beşeri haline bakıyor. O devrede öyle bir durum var. Hatta bir devrede Taç Hayat'ta yazıyor, Üstad Hazretleri İşrakiye mesleğine de girdi. Sadece ot yerdi. Şimdi Risale-i Nur'a bu sıfatı verebilir miyiz? Hayır. O zaman Üstad'ın manevi şahsiyetiyle beşeri şahsiyeti arasındaki farkı görmek lazım. Burada şimdi biz de o zaman kadiri olabiliriz de dersek meselenin inceliğini anlamayan bir durumda olduğumuz ortaya çıkar. Risale-i Nur ne şarkın ulumundan ne garbın felsefesinden gelmiş değildir. İlahir, şualar, ayetin işareti. Ya bunu da Üstad söylüyor ki, ben mi söylüyorum? Demek ki meselelere külliyat muvaciyesine bakamıyorsak en azından susmasını bilmek lazım.